Hello, this is Ceren Hoca. How are you today? Herkese merhaba, ben Ceren Hoca. Bugün nasılsınız? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Acıyı tatmayan tatlıyı bilemezmiş. Biz hem kolayı, hem ortayı, hem de zoru deniyoruz ki hepsini bilelim, hepsinin farkında olalım. Bugün orta zorluk sorularla baş başayız. Yine bir aradayız. O yüzden haydi başlayalım, bunu da tanıyalım. Okay, question 1. Soru 1. Which of the following questions does not Pamela ask Linda? Bu soru tipini biliyorsun. Hangisi soruyor, hangisi cevaplayacak sence? Okay, Pamela is asking. Pamela soruyor. Kim cevaplayacak? Linda. Peki, bakalım neymiş mesela? Aşağıdaki sorulardan hangisini Pamela Linda'ya sormaz? Pamela, is it easy to cook menemen? Menemen, oh yaz gelse de bol bol yesek. Şimdi kışın pek tadı yok malum. Okay. Menemen yapmak easy, kolay mı? I think so. Sanırım öyle. Okay, tabii kolay. Pamela bir soru soruyor. Cevabı şu. Well, you need an onion, two tomatoes, two peppers and olive oil. Ne? Şey, bir soğana, iki domatese, iki bibere ve zeytinyağına ihtiyacın var. Ne yaptım? Bir malzeme listesi saydım. Bakalım. How do you serve it? Nasıl servis edersin? Bir kere böyle sorsam olmaz. What are the ingredients? İşte my favorite word. En sevdiğimiz kelime, favori kelimemiz şu anda. Ingredients. Malzemeler neler? İşte soğan, domates, biber, zeytinyağı. Okay, we use that. Kullandık. Devam. You prepare it in 10 minutes and cook it in 15 minutes. Ne diyor? 10 dakikada hazırlarsın, 15 dakika pişirirsin. Peki, how long does it take to cook? Güzel soru. Pişirmesi ne kadar sürer? Olabilir. What is the cooking process? Süreç nedir? Bir duralım. Süreç değil de bize süre lazım. Kaç, ne kadar dakika sürdüğü. See, it's here. Onu da burada kullandım. Daha önce de söylemiştim. Kullandıklarını şurada artılamanda ve şuraya yazmanda fayda var. Çünkü en son bitirdiğinde bir emin olamazsan yukarıdan aşağı okuyarak bir gidersin. Bozan mı var, hata mı yapmışsın hemen anlarsın. Tekrar dönüp durmazsın. 15 dakikada pişirirsin demiştim. Bir soru daha var ve sonra şöyle bir cevap veriyor. With some hot bread and tea. Sıcak ekmekle ve çay ile. Bakalım. Nasıl servis edersin? Sıcak ekmek ve çayla gayet güzel olur. Süreç ne? Pişirme süreci sıcak ekmek ve çayla. No. We cannot use this, but A is okay. A'yı da burada kullandım. A'yı da burada kullandım. Nasıl servis edersin? Sıcak ekmekle çayla. But D is not okay. Ama Denizli hiç kullanmadım. Bakıyorum. Yes, it's D. Evet, sonraki.
Okay. Which of the following ingredients does Pam need for today's muffins? Muffin, Türkçe karşılığını bulamadığımız bir kelime. Ben kek diyorum. Brownie kalıbında kek. Aşağıdaki malzemelerden hangisine Pam'in bugünün keki için ihtiyacı vardır? Şimdi bu muffin'e böyle başka meyveler falan koyabilirsin. Bazı içerikler ekleyebilirsin. Bakalım bugün neli yapacak? Mom says I have a sweet tooth. Bak, çok güzel bir deyimdir bu. Tatlı dişe sahip olmak diyorlar ama aslında tatlıya düşkün olmak demek istiyorum. Annem diyor ki ben tatlıya düşkünmüşüm. I think she has a point. Bence bir haklılık payı var. A point. Bak, noktası var diyor ama haklılık payı var demiş oluyorum. Because I bake muffins every weekend. Her hafta sonu ne yapıyorum? Muffin pişiriyorum. Neden bake'le söylemiş sence? Çünkü muffin'i fırında pişirirsin. Aferin sana. Today I'll cook muffins again. Bu LL neyin kısaltması? Bir de bana onu söyle, süpersin diyeceğim. Will'in kısaltması işte süpersin. Söyledim gitti. O zaman yine muffin pişireceğim bugün. But this time, ama bu defa I'm going to try muffins with bitter flavor. Bitter neydi? Hatta ben örnek verirken biz hep bitter bilmem ne diyoruz demiştim, hatırla. Bu defa muffinleri acı bir lezzetle, tatla deneyeceğim. Acı bir lezzet burada hangisidir? Chocolate. It's B. Let's check. Tatam. Bulduk. Acı tatlı. Next. Hızlı gidelim. Which of the following cooking methods does Nancy not like at all? Aşağıdaki pişirme yöntemlerinden hangisini Nancy hiç sevmez? Doesn't like at all. Bakalım. Can you smell it? Kokusunu alıyor musun? Well, it's the chicken in the oven. Fırındaki tavuk bu. Roasting is my favorite way of cooking. Roasting en sevdiğim yöntem. Peki hangisini sevmiyor? Roasting'i seviyor. Favorisi. Eledim direkt. I like grilling too. Grill de seviyor işte. Hop. Sometimes my husband and I go to a fish restaurant nearby. Bazen yakınlardaki şeye gidiyoruz. Balık restoranına gidiyoruz eşimle ben. They serve delicious grilled fish. Böyle lezzetli bir ızgara balık servis ediyorlarmış. They also have fried fish. Kızarmış balık da var. But I can't stand, işte güzel, greasy food. Greasy yağlı. Yani kızarmış yiyeceklerin hepsi neredeyse. Okey. Bunu sevmediğini biliyorum. Cevabı çoktan buldum ama bir daha devam edeyim. I think they are unhealthy. Bence sağlıksızlar. When we order fish, we ask for the steamed vegetable stew. Buharda pişmiş sebze de rica ediyoruz onlardan. İşte bunu da seviyorum. Eledim. The answer is C. Hop. Yes, we are right again. Yine haklıyız. Okay, these are the fourth and the fifth questions. Bunlar dördüncü, beşinci sorular. We have a Samantha's blog here. Samantha'nın blogu var burada. It's about, it's obvious from the visuals. Görsellerden de belli olduğu üzere ne hakkında? Yemek hakkında. Bakalım mesele ne?
Hello, my name is Samantha. Merhaba, benim adım Samantha. French toast is my favorite food for breakfast. Ne diyor? Fransız tostu kahvaltı için benim en sevdiğim yiyecek. Okay, favori yiyeceğim. And I'm going to tell you how I make it. Ve size nasıl yaptığımı söyleyeceğim. First, I mix two eggs and a little milk in a bowl. İki yumurtayı ve biraz sütü ne yapıyorum? Bir kasede karıştırıyorum. Second, I add two slices of bread and let them soak in the egg mixture. Yumurta karışımına two slices, iki dilim ne ekliyorum? Ekmek ekliyorum ve onların bunu o karışımı içine çekmesine, ıslanmasına izin veriyorum. Bırakıyorum onları. Next, bir sonraki adım. I melt some butter in a frying pan and add the bread. Ne yapıyorum? Bir kızartma tavasında yağı eritiyorum ve ekmeği ekliyorum üstüne. When it is golden on one side. Bir tarafı golden olduğunda, yani kızardığında, altın gibi olduğunda I turn it over. Çeviriyorum diğer tarafını. After that, ondan sonra I take the cooked bread out of the pan. Ne yapıyorum? Pişmiş ekmeği tavadan çıkarıyorum and put it on a plate. Ve ne yapıyorum? Onu bir tabağa koyuyorum. Finally, son adımdayım. Final. I sprinkle cinnamon and sugar on top. Ne yapıyorum? Üzerine tarçın ve şeker ekliyorum. You can serve it with some fruit if you like. Bunu biraz meyveyle de servis edebilirsin istersen. It is delicious, lezzetli. Okay. Which of the following kitchen tools does Henry mention? Bunlardan hangisinden bahsetti? Hemen bakalım. Hatırla. Hiç kaşık kullandım mı? Böyle stir ettim mi? Kaşıkla aldım mı? No. Tray, tepsi hiç kullanmadım. Yumurta, ekmek, tereyağı ve tavayı kullandım sadece. Rende de bir işim yoktu. Adana'ydı cevabımız. It's A. Next question. Bu soruyu öyle kontrollü açmadım. Üsttekini de görelim istiyorum çünkü sıkılırsak. Okay. What is the last step of making French toast? Fransız tostunun son aşamasını sormuştu bize. Bakalım. Yumurtayı kırdı buraya. Çırpma işlemi var. Şurada ne? Tereyağı eritme var. Burada tuz var. Yukarıya bakalım. Hatırlayalım. Şimdi bakıyorum adımlara. İlk adımda ne yapıyorum? Yumurtayı kırdım, sütle karıştırdım. Hemen aşağı bakıyorum. C şıkkı birincisi. Sonra içine ekmek ekledim ve onun karışımdan böyle içine çekmesini bekledim. Okey, aşağıda hiç olmayan bir şey. Sonra tavada biraz yağ erittim. İşte bak, bu da ikinci adım. Devam ettim. Sonra işte ekmeği koydum. Ekmek kızarınca çevirdim. Sonrasında pişmiş ekmekleri aldım ve bir tabağa koydum. Öyle bir anda yok. Şurada yumurta kırma aşaması var zaten. Bu en baştadır. Son olarak da üzerine şeker ve tarçın şey yaptım böyle. Serptim.
Serpmek işlemini Bursa'da görüyorum. This is the last step of this question, of this recipe. Bu tarifin son aşaması. Okay, five more question. 5 soru daha. Okay, question 1. In the recipe above there is no information about the blah blah blah. Yukarıdaki tarifte hakkında bilgi yoktur. Ne hakkında? Serving tips, sunma ipuçları. Cooking time, pişirme zamanı. Steps of the process, sürecin steps, adımları. Ingredients, malzemeler. Bakalım hangisi hakkında yok. Meatballs are my son's favorite meal. Köfte benim oğlumun en sevdiği yemek. Benim de çok sevdiğim bir yemek. Hatta o olmasa vejetaryen bile olabilirim. They are easy to make. Nedir? Yapması kolaydır. First, crack the eggs into a bowl. Into a bowl. Ne yapıyorum? Yumurtaları bir <clears throat> kaseye kırıyorum. İşte bak, süreci anlatmaya başlamadım mı? Başladım. Demek ki süreç var. Devam ediyorum. And put the mincemeat, breadcrumbs, black pepper and the cumin. Ne yapıyorum şimdi? Çekilmiş eti, ekmek kırıntılarını burada galeta unu yerine de düşünebilirsin. Karabiberi ve kimyonu o kaseye koyuyorum. Don't forget to sprinkle salt. Ne? Tuz eklemeyi unutma. Bak. Okay. Second, grate the onion and the garlic onto the ingredients. Sonrasında soğanı ve sarımsağı malzemelerin üstüne rendele. Okay. Bak, hala süreç anlatıyorum ve bu arada malzeme listesinde vermiyor muyum? Evet, veriyorum. Denizli'yi de eleyebilirim artık. Next. Knead the mixture and roll it into balls. Ne yap diyor? Bir yoğur karışımı, sonra da onu böyle toplar halinde yuvarla. Okay. After that, pour some sunflower oil into a frying pan and heat it. Sonrasında bir kızartma tavasına biraz sunflower ayçiçeği. Biz ayçiçeği diyoruz, onlar gün çiçeği diyorlar. Ayçiçeği yağı ekle biraz kızartma tavasına and heat it ve sonra onu ısıt. When the oil is hot ve yağ sıcakken fry the meatballs for 10 minutes. 10 dakika boyunca pişir. İşte cooking time da bana söylendi ama serving tips hiç bana servis etme olayı söylenmedi. Okay, we are right. Haklıyız da. Which one of the following options should not be in the passage above? Yukarıdaki paragrafta aşağıdaki şıklardan hangisi should not be olmamalıdır? Bakıyorum. You'll love this delicious recipe for omelette. Omlet için bu lezzetli tarifi seveceksiniz. Bakalım omlet tarifine uymayan ya da süreci bozan ne var? Onu arıyorum. First, crack 3 eggs into a bowl and whisk them. Ne yap diyor? İlk olarak 3 yumurtayı bir kaseye kır ve whisk, hatırla, bir çırpma aletiyle çırpmak. Okay. I usually have boiled egg for breakfast. It's yummy. Come on, I'm talking about omelette. Omletten bahsediyorum. Boiled egg'e bağladım. Tabii ki cevap bu. Şöyle antin kuntin bir hareket de yapalım yanına ki hiç unutmayalım onu. Second, bak first'ten sonra hemen second çok güzel bağlar. Add some grated cheese to the mixture. Karışıma biraz rendelenmiş peynir ekle. Gayet iyi gidiyorum. Third, First, second, third. İşte hep sıra sayılarıyla anlatmış. Birinci, ikinci, üçüncü diye başlamış. Okay. Again, it's very suitably connected. Yine çok uygun bir şekilde bağlı. Third, pour it into the frying pan and cook it on a high heat. Ne yap diyor? Kızartma tavasına dök ve yüksek ısıda pişir. That's all. Hepsi bu kadar. Finished. Okay. If I just out this second out, bu ikinciyi atarsam dışarı, it's very meaningful. Kalan kısmı gayet anlamlı. So, it's B. Let's check. Of course we are right. Tabii ki haklıyız. This is a very long question. Bu bayağı upuzun bir soru. Şıkları uzun sadece aslında. Şimdi burada dört tane görselimiz var. Hemen soru köküne bakıyorum ve meseleyi çözüyorum. According to the pictures above, yukarıdaki resimlere göre which of the following recipes is Rita reading? Aşağıdaki tariflerden hangisini Rita okuyor? Bak şimdi. Bu bir kek tarifi, muffin tarifi. Birinci adımda bak unu, şekeri, yumurtayı, sütü, şuradakini tam göremiyorum ama böyle yağ olabilir. Başka ona benzer bir şey olabilir. Bunların hepsini ekliyor. İkinci adımda bunları karıştırıyor. Üçüncü adımda bunları kaplara boşaltıyor. Dördüncü adımda fırınlıyor. Bir ekle, iki karıştır, üç kaplara böl, tepsiye dök ya da öyle bir şey. Dört fırında pişir. Hemen bakalım hangisi? Hepsini görelim. First, put all the ingredients to a large bowl. Tüm malzemeleri geniş bir kaseye koy. First step is true. İlk adım doğru. Second, stir them for a while. Onları bir süre karıştır. Şimdi sıkıntılı noktam var. Stir kaşıkla karıştırmaktı. Burada whisk kullanabilirdim, mix kullanabilirdim ama bir durayım. Darda kalırsam stir de kabul ederim biliyorsun. Buraya şöyle muğlak bir hareket bıraktım. Next, spread some butter on the muffins. Muffinlerin üzerine tereyağı sür. Neden? Finally, fry them for 15 minutes until they are brown. Kahverengi olana kadar, kızarana kadar onları 15 dakika kızart. Fry mı? Yağda mı kızartayım muffinleri? Come on. This is not a good recipe. İyi bir tarif değil. Deneme. Evde denemeyiniz yazalım üstüne. Direkt geçelim. Bursa. First, put the eggs, flour, butter, milk and sugar into a large bowl. Bak güzel. Malzeme listesiyle görünüyor. Yumurtayı, unu, tereyağını, sütü ve şekeri geniş bir kaseye koy. İlk adımda yine doğru ama ilk görüşte aldanmıyoruz. İlk görüşte aşk var ama ilk görüşte şık seçmek yok. Next. Knead it until you get soft dough. Ne diyor? Yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğur. Yoğurmuyorum ki. Whisk ya da mix lazım burada. Then roll it out. Sonra açayım mı? Come on. This is an muffin. Bu muffin. Muffin'i oklavayla açmazsın. Finally bake it at 180 Celsius degree in the preheated oven for 15 minutes. 15 dakika 180 derecede önceden ısıtılmış fırında pişir. Come on. Evet, derecesi ve yani süresi de doğru değil. Derece önceden ısıtılmış fırın işleri doğru olsa da açmak, hamuru açmak fikri ve yoğurmak fikri no. This is not a good muffin. Bu da iyi bir muffin olmazdı.
First, put the eggs, flour, butter, milk and sugar into a large bowl. İlk olarak yumurtayı, unu, tereyağını, sütü ve şekeri geniş bir kaseye koy. Yine doğru başladım ama hep bu başlangıçlar güzel. Sonrası bak bir kötü gidiyor. Bu defa gitmesin. Second, mix them well until smooth. Onları böyle karışana, yumuşayana kadar ne yapacağım? Karıştıracağım. Next, pour the mixture into the cupcake cases. Thank God. Sonra karışımı cupcake kutularına dök. Finally, bake them for 15 minutes until they are golden brown. Son olarak da onları 15 dakika pişir. Ne olana kadar? Böyle altın kahverengine, bronz olana kadar, kızarana kadar pişir. Okey. Neydi ilk adımımız? Ekle, karıştır, böl, fırına, böl, parçala, yönet gibi oldu ama bizimkisi ekle, karıştır, böl, pişir. Aşçı usulü. Okey. It is very good option. Bu güzel bir tarife benziyor. You can try at home. Evde deneyebilirsin. Denizli'ye de bakalım da hatırı kalmasın. First, mix the eggs and butter. Yumurta, tereyağını karıştırayım. Sütü ne yapayım mesela? Second, add the other ingredients. Sonra diğer malzemeleri koy. Ama bunların ikisi tek adım yukarıda. Next, preheat the oven. Sonra fırını ısıt. Hadi kardeşim, eyvallah. Senle de olmaz. But the C is my right answer. Ceyhan doğru cevabım. Yes. Okay, question 4. Dördüncü sorudayız. These pictures are from Wendy's cooking website. Bu resimler Wendy'nin yemek sitesinden. She is giving a delicious lentil soup recipe. Bize lezzetli bir mercimek çorbası tarifi veriyor. Bu bildiğimiz mercimek çorbasına benzemiyor. Çünkü şurada başka sebzeler falan var. Şurada ilginç bir görsel var ama anlayamıyorum kaşıkta ne olduğunu. Burada bak blender'dan geçiyorum. Burada krema ekliyorum. Şimdi soru ne diyor bana? Which of the following steps does not match with one of the pictures above? Aşağıdaki adımlardan hangisi yukarıdaki resimlerden biriyle eşleşmez? Dikkat, bu sıradan bir mercimek çorbası değil. Bildiklerini unut, görsele odaklan. Put the butter into a pan and add the chopped onions, leeks and garlic, then stir them. Tereyağını bir tavaya koy. Sonra doğranmış soğanları, pırasaları ve sarımsağı ekle. Sonra onları karıştır. Bak şurada pırasaları filan görüyorsun. Karıştırıyor da. Bu dursun bak. Bu muhtemelen doğru ama mercimek çorbasında pırasa mı? Come on guys. I haven't tried it. Hiç denemedim. Sprinkle some salt and black pepper to season the soup. Biraz tuz ve karabiber kullan baharatlamak için çorbayı. Yani görselde göremiyorum. Şöyle direkt eksiği koydum ama taramak istiyorum yine de. Puree the soup with a blender. Blender'ı biliyoruz değil mi? Annelerimiz de blender diyor. Nenen bile blender diyordur buna. Until all the vegetables are smooth. Tüm sebzeler smooth, yumuşak olana kadar puree the soup. Böyle bızıt bızıt iyice püre haline getirene kadar blender'dan geçir. Bu alet ona yarıyor. Böyle şöyle görünen bir şeyi şöyle görünen bir şeye dönüştürüyor.
Add the cream and boil for 5 more minutes. Sonra ne ekliyorum? Krema ekliyorum ve 5 dakika daha pişiriyorum. Bu var. Bu var. Bu da var. Gönlüm, elimiz mahkum. But B is not there. Daha mantıklı da gelse kulağa, görselde bulamadığım için B'yi elemek zorundayım. You see? Their mind a bit different. Akılları biraz farklı çalışıyor. Okay, last question. Son sorudayız arkadaşlar. Which of the following menus belong to Jason's restaurant? Aşağıdaki menülerden hangisi Jason'ın restoranına aittir? Belong, ait olmak. Okay. Answer the question according to the speech bubble below. Aşağıdaki konuşma balonuna göre soruyu cevapla. Peki, I run a restaurant in Lancaster. Run a restaurant, restoranta mı koşuyor? <laughs> Restorantı yönetiyor tabii ki de. Run, yönetmek anlamında kullanılabilir. Musluğun akması, burnunun akması, bunları run'la söyleyebilirsin. Sadece koşmak değil, kapsamlı bir fiildir. I run a restaurant in Lancaster. Lancaster'da ne yapıyorum? Bir restoran yönetiyorum. It's a small place but we serve the best food in town. Küçük bir yer ama biz kasabadaki, şehirdeki en iyi yemeği sunuyoruz. Servis ediyoruz. Okay. All of our foods are healthy because we don't serve junk food. Tüm yemeklerimiz sağlıklı çünkü biz abur cubur servis etmiyoruz. Sağlıksız yiyecek servis etmiyoruz, sunmuyoruz. Okay, thank you. And if you have sweet tooth, ama tatlıya düşkünsen, bak sweet tooth tatlı diş gibiydi. Ama tatlıya düşkünlük anlamında bir deyimdi. Idiom. Our place is not for you either. Tatlıya düşkünsen bizim mekan sana göre değil dostum demiş. Bak burada tatlı yok. Our customers love the taste of our dishes. Müşterilerimiz bizim yemeklerin tadını sever. They love the taste. Okay, we mainly cook meat. And temel olarak ne pişiriyoruz? Meat, et pişiriyoruz. We marinate it at night and cook when the customers order. Gece boyunca marine ediyor. Ay ne güzel olur o. Ve müşteri sipariş verdiğinde pişiriyoruz. Okay man. Haydi bakalım şıklara. Menülere bakıyorum. Barbecue menu. Burada barbeküler var. Bak tavuk görüyorum. Şurada kaburgalar var. Ribs demiş. Chicken, tavuk demiştik. Şurada işte dilimlenmiş, doğranmış, bilmem ne yapılmış etler var. Burada steak sandwich var, beef var. İşte yine böyle etin farklı farklı bölümleri. Beef and turkey, işte et ve hindi. Burada yine etten bahsediyor. Full etle alakalı. Bakıyorum diğerlerine. Bundan daha iyi bir seçenek bulabilirsem onu seçeceğim. Yoksa muhtemelen bundan bahsediyor. Okay. Cupcakes, bir kere tatlıyla başladım. Güle güle. Soup and salads. Come on, where is the meat? Et nerede? Şu Denizli'ye de bakalım. Fast food menu. Bir kere adam dedi ki bizde junk food yok bacım dedi. Sen niye fast food koyasın? Cevap hemen işaretleyelim. Bir de kontrol edelim. Et dünyası.
Yes, the answer is C. Okay guys, we have done all the questions for the medium difficulty questions. Orta zorluk sorular için işimiz bitti. We did 10 questions, 10 soru hallettik. They were between medium and hard. Orta ve zor arasında kalmışlardı. But they were really qualified. Ama çok nitelikli sorulardı. You had to read everything to solve the test. Soruyu çözmek için her şeye bakmak zorunda kaldın. Bu sorunun kalitesini belirtir. Okay, we have finished for today. Bugün için bitiriyoruz. Başladığımız gibi güzelliklerle bitirelim umarım. İlk açtığımızda ne duyguyla açtıysak bitirirken o duyguyu umarım devam ettirmişizdir, korumuşuzdur. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Umarım çok faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Goodbye.